Düzenlenen birincisi tornet.
Yarın usta işte, yarın akşam çıkacağız da.
Ve yarışmada birinci, ikinci ve gelen arkadaşlarımız vardır.
yarın pazar
Bu arkadaşlarımıza
yarın
Gençler, aram bir bak, yol verin arabaya, yol.
birinciye Şu anda kupasını vermek için köyümüzün saygıdeğer muhtarı
Az yukarı çekilin, Yukarı çekilin biraz.
He. Usta, bunu şimdi yarın akşam mı çağırıyorlar?
birinciye kupasını takdim ediyor.
He, yarın pazar. He.
Birinci gelen kişi Sefa Karagöz ve Ferhat Karagöz. İkinciye gelen arkadaşlarımız Sefa Bektaş.
Vallahi usta şimdi işte Köydeyim ya.
Ömer Bektaş. Ve üçüncü gelen
Hani yarın akşam çıkmayı düşünüyor biz de. Gobellerle. Bizim Tamam, tamam usta, tamam. Tamam, hadi gel. Hadi bayram bayram usta, görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Gelecek sene inşallah muhtarımız da buradayken bizlere söz versin. Bu daha güzel bir organizasyon içerisinde gerçekleşir inşallah.
Toplu köy yarışları.
Gerçekten de güzel oldu.
Yemekli olsun. Toplu köy yarışları.
Devamını diliyoruz.
Toplu köy yarışları.
Alkış, alkış. Teyzeoğlu, el salla, el salla. Teyzeoğlu. Ferhat. Ferhat. Kaldır bir kaldır. <laughs>